Dumlupınar Üniversitesi
Kütahya'da yaşlı hastaları evden alıp hastaneye götürme dönemi başladı. Konu ile ilgili Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Mithat Ekici, yapılan açılışta yeni hizmet ile ilgili kamuoyuna bilgiler verdi. Mithat Ekici, bundan sonra Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği olarak Dumlupınar Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne yeni alınan iki araç ile birlikte bundan sonra yaşlı hastalar evlerinden alınarak hastaneye getirilecek. Hastanede tedavileri bittikten sonra tekrar evlerine götürülecek. Mithat Ekici bu yeni hizmetin tamamen ücretsiz olacağını söyledi. Mithat Ekici, amaçlarının Türkiye'de her geçen yıl artan sağlık hizmet kalitesini Kütahya'da arttırmak olduğunu ifade etti. Ekici, sağlık hizmeti kalitesinin Kütahya'da da artması ile birlikte Kütahya halkının başka illere gitmediğini, Kütahya'da tedavilerini yaptırdıklarını söyledi.
hastaneye ulaşmakta güçlük çeken yaşlı, kadın, özürlü, hamile bayanlar için Kütahya'nın bütün mahallelerine araçlar gönderiyoruz. Oralardan hastalarımızı alıp ek binayı ve ana binaya getirerekten onlara hizmet vermeye sunuyoruz. Yani biz insanımız, Kütahyalı insanımız hastanemize gelsin burada tedavi edelim anlayışından ziyade onların ayağına gidelim, onları oralardan alalım, her türlü şekilde yardımcı olalım ve tedavi edelim içerisindeyiz. Yine yeni bir ekip kurduk, hasta karşılama ekibi ve bu ekip sayesinde de insanların hayır dualarını alıyoruz. Yine ihtiyacı olan insanları kapıda karşılayıp nerelere gitmesi gerekliyse, neler öğrenmesi ihtiyacı varsa bunları karşılıyoruz ve bunlara yerinde ve anında hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani sağlık devamlı her gün ilerlemekte. İki günü eşit olan zarardadır anlayış içerisinde yarını bugünden mutlaka daha önde, daha ileride tutmaya çalışıyoruz.